Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Sezon 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar tarla yapmıştık ve gezi yapmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar bir de beni like abone olmayı unutmayın. Öyle olmuştu arkadaşlar. Gezi yapmıştık ve gezi yaptığımızda bir tane köy bulmuştuk arkadaşlar. O köyde de işte birkaç şey yağmalamıştık, işte tarlaları falan. Şimdi şuradan bir gül yapalım arkadaşlar. Sonra da abi yapamadık tabii, ben onu craftlamadım. Gel abi, şunu alalım, şunu boya. Bu boyaları flamalarda falan kullanacağım arkadaşlar. İlla ki ne kullanacağım. Şunları şöyle birleştirelim. Ondan sonra ne yapalım biliyor musunuz? Şu duman fırınımızda şeyler var. Patateslerimiz varmış. Tamam. Abi benim bu arada kömürüm azalmış arkadaşlar. Benim yaklaşık bir stekten fazla, 2 siteye yakın kömürüm vardı. Onlar nerede? Ha burada, tamam. Bir kısmı buradaymış. O zaman bunlar da pişsin arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Tohumlarımızı buraya koyalım. Dün Dendimen videosu geldi arkadaşlar. Normalde bir tane daha Dendimen videosu gelecekti ama meşgul olduğumdan dolayı, müsait olduğumdan dolayı Dendimen videosuna diğer ikinci geleceği olanı bugün atacağım arkadaşlar. Atamadım. Bugün de zaten okullar başladı arkadaşlar. Yani umarım hayırlı bir hafta olur. Hayırlı bir başlangıç, güzel bir başlangıç olur hepimiz için. Bu bölüm madene ineceğim arkadaşlar. Bu bölüm madene inmeyi düşünüyorum. Ve zaten bir tane daha arkadaşımız, Allah belanı. Hay senin gibi dokunmatiğin. Bir tane arkadaşımız da demişti işte şey yapabilir misin diye, madene girebilir misin diye söylemişti. Ben de tamam dedim, yani benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar o zaman şöyle şu kumları şey yapalım. Arkadaşlar alışık olmadığım için mobile böyle saçma bir şey yapabiliyorum arkadaşlar. Saçma şeyler yapabiliyorum. Ekmek yapalım arkadaşlar. Hepsini yapalım. Yap gitsin ya. Tamam. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Hiç yani açık durmasını istemiyorum. Oradan yaratık gelmez. Abi niye almıyorsun? İlk şuraya gelecek. İlk envantere alacağız. Sonra şey yapacağız. Tamam. Sevmiyorum arkadaşlar. Aslında oradan borç yaratık girmez ama. Ve arkadaşlar benden çok Stick War 3'ün nasıl indirileceği konusunda bir video yapmamı istiyorsunuz. Arkadaşlar ama ben de Stick War 3'ün tam olarak nasıl ineceğini bilmiyorum. Aslında biliyorum. Şöyle bir şey. Arkadaşlar zaten bundan sonraki gelecek videoda da söyledim. Bu videoda da aynı şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar Discord'u indirmeniz gerekiyor ilk başta. Discord'u indirdikten sonra Stick War Legacy'ye girin arkadaşlar. Stick War Legacy'nin orada yapımcıların aktı, işte yapımcıların art alta geldiği, yani yapımcıların sıra sıra geldiği gördüğünüz yerine girin arkadaşlar. Sol altta Discord şeyi var. Oraya basın arkadaşlar. Discord'unuz varsa zaten kayıt olacaksınız. Oraya kayıt olun arkadaşlar. Oraya kayıt olmuş olacaksınız. Sonra birazcık üste gidin arkadaşlar. Üste gittikten sonra da orada bir tane form göreceksiniz arkadaşlar. Stick War 3'te işte Stick War 3, Stick War 3 bir sürü site olacak Stick War 3'te. Siz arkadaşlar Ortadakine basacaksınız. Evet, ortadakine mi basacaksınız? Öyle bir şey. Oradan onlardan birine basacaksınız. Hangisine basacağınızdan emin değilim ama bir tanesine basacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra size bir form atacak. Formu doldurup gönderdiğiniz 3 gün sonra kabul edip veya etmemeleri lazım. Bana ettiler ama etmeyi de biliyorlarmış. Onu yeni öğrendim arkadaşlar. Etmeyi biliyorlar. Yani gelmesi etmiyorlar. Eğer sizi kabul etmezlerse benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Onlar yani. Çünkü etmeye de biliyorlarmış. Hatta benim bir tane arkadaşımdan biliyorum ben. Bu arada maden girişi neredeydi ya? Maden şuradan da girebiliriz. Benim bir tane de arkadaşım vardı arkadaşlar. Onu da denedik biz. Onu kabul etmedi mesela. 3 gün bekledik. Kabul edilmedi yazdı yani. Kabul edilmedi. Test kullanıcısı değilsiniz yazıyor hala. Ama bende oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kabul edilmeyebilirsiniz. Yani orada benim yapabileceğim bir şey yok. Benim bildiğim bu kadar yani. Olmazsa da yani ben öyle yapıyorum ama en kötü gelirse bir tane video yaparım. Abi ben bu köyü canlandırmak istiyorum ya. Bu köy çok cansız abi. Bu köyde herhalde hiç köylü kalmadı ya. Valla Iron Golem'i öldürdükten sonra herhalde bu köydeki tüm köyler öldü. Galiba. Maden girişi şu tarafta mıydı? Abi bir yerim benim maden girişim vardı ya. Benim maden girişim neredeydi ama neredeydi? Tamam arkadaşlar buradan da girebiliriz. Diyeceğim de burası da çok riskli abi. Çekil domuzcuk. Evet. Tamam ya, aksın video, gerekse şey yaparız. Zaten bizim bir maden ilerlediydik ya. Konuşabilsem abi deyip duruyorum. Maden zaten bir tane bulmuştuk, ilerlemiştik bayağı. Bu ne abi? Aa. Allah! Abi ben niye bu oyundan bu kadar korkuyorum ya? Arkadaşlar biz buraya çok bulaşmayalım. Burada istemediğimiz şeyler varmış. Abi gece oluyor. Gece oluyor. Arkadaşlar maden girişimi benim bulamıyorum abi. Aa, eşek varmış. Maden abi yapamıyoruz ya. Vallahi madeni ben bulamadım. Maden neredeydi ya? Oh maşallah. Sesten aslı geldi. Tok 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 diye yedi. Bizim sığır, affedersiniz. Abi maden yok ya. Vallahi. Allah'ım.
Benim madenim nerede ya? Neyse arkadaşlar ben bir geliyorum. Girişini bulamadık. Aslında ben bir tane daha maden bulurdum yani. Şu bir tanesine girebilirdim. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim arkadaşlar. Değişiklik yaptım. Diğer video maden yapalım arkadaşlar. Diğer video maden yapalım. Bu videoda arkadaşlar şöyle bir şey aklıma geldi. Atımı alayım arkadaşlar ve atımla savaşayım arkadaşlar. Evet bu videoda arkadaşlar atımızla savaşalım. Diğer video maden yapalım arkadaşlar. Hem o zaman daha böyle şey olur. Şey yaparım muhtemelen. Ben videoya başlamadan önce maden kısmı, ya madeni bulurum bir tane. O girdim madeni bulacağım muhtemelen. Girdim maden çünkü güzel bir madendi. Kötü bir maden değildi. Onu bulurum arkadaşlar. Öyle de şey yaparız. Bu arada bizim Nether'a gitmemiz de lazım. Muhtemelen diğer video değil de ondan sonraki gelecek videoda arkadaşlar Nether'a gideriz abi. Atlayamıyor musun ya? Sanki atlıyordu şeyler. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar atımızla savaşıyoruz. Hadi bakalım. Planı değiştirdik Allah. Arkadaşlar sakin, sakin olalım, sakin. En son videomuzu hatırlarsınız arkadaşlar Spider Jockey buldu. Spider diyorum. Zombi Jockey bulmuştuk. Yani zombinin üstüne binmiş bir tane bebek zombi bulmuştuk arkadaşlar. Bayağı nadir. Yani benim bildiğim kadarıyla nadir bir şey arkadaşlar. O benim bildiğim kadarıyla nadir bir şey. Abi XP'leri niye toplamadın? Allah belanı. Abi Creeper var. Creeper çok riskli bir şey ya. Arkadaşlar bizim hatta yani var. Hızlı yani hız var. Şöyle birazcık gezelim ya. Arkadaşlar ben atımla çok gezmeyi seven biri değilim. Aslında seviyorum da korkuyorum. Neden? Çünkü atımı... Yani şimdi ben kendim kaybolursam benim için sıkıntı yok. Benim için sıkıntı yok. Neden? Çünkü ben kill çekerim. İşte evimde doğarım. Allah o arkamdan bana vurması iyi. Ama atım kaybolur. Yoksa benim için sıkıntı yok. Benim kendim için değil, atım için korkuyorum arkadaşlar. Yoksa ben ölürüm. En kötü ölürüm, şey yaparım. Evimde spamlanırım. Ya, kalkan da çekiyoruz ha. Yavaş oğlum yavaş. Öyle sığır gibi hareketler yapmayın bana. Yok abi yok yok. Atımıza binelim çünkü at çok çakal bir at yani. Hemen kaçmaya çalışıyor. Ya burada da bir lav varmış. İyi güzel. Obsidian yandan sıkıntımız yok. Bir tane ben bundan sonraki video değil, diğer gelecek Minecraft videosunda şey yaparım. Elmas alırım. Çünkü gene uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten X. O ne abi? Abi korktum ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öyle koşulur mu lan? Ne koşuyorsun oğlum? Döverim bak seni.
Adamın zırhı çıktı. Allah cadı. Cadı. Gel la buraya. Geber şerefsiz köpek. Senin yüzünden Minecraft oynayamıyordum küçükken. Ben size şöyle bir anımı anlatayım. Ben küçükken Minecraft oynayamıyordum. Neden oynayamıyordum? Çünkü bu cadılar yüzünden. Cadılar çok korkunç geliyordu ve ben de oynayamıyordum. Artık korkmuyorum siz o köpeklerden. Gel gel hadi gel bakayım. Evet, bu videoda normalde maden vardı aklımda ama hayırlısı böyleymiş arkadaşlar. Aslında daha iyi oldu, boş verin ya. Atımızla savaşmış olduk. Güzel oldu. Bayağı. İlk sezonda nasıldım? Şimdiki sezonda nasıldım arkadaşlar? Yani ilk sezonda bildiğiniz üzere hiç korku yani dışarı çıkamıyordum. Adımımı atamıyordum. Şimdi bayağı aksiyonlara atıldık. Bayağı aksiyon. Abi yok yok çok uzay. Zaten kaybettiğim evi kaybettiğim anda işim bitmiştir yani. Atın işi bitmiştir. Benim işim yani sıkıntı olur abi. Gel bakayım. Bak oğlum atıma ağzını kırarım bak. Oğlum atıma vurma, atıma vurma. Sen de gel. Oha, oy Enderman. Bebek zombi. Tabii mobilde dövüşme sistemi daha değişik bilgisayara göre. Allah belanı Enderman. Enderman bana saldırıyor sandım. Allah kaç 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 kaç, Enderman'den biraz kaçalım. Abi ovalardan ovalara tırmanalım abi. Ovalardan ovalara. Allahu Ekber. Geliyorum. Geliyorum. Kaç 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 kaç. Abi çık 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 çık. Ay senin gibi. Abi çık çık. Arkadaşlar kaldım. Abi çıkmıyor. Arkadaşlar dur, atımı kurtaracağım, dur dur dur. Abi zombi. Kaç. Hayır be. Arkadaşlar atımı öldürdü senin. Gel lan buraya. Senin ağzını burnunu kırayım. Abi atım öldü ya. Atım öldü. Hayvan gibi geldiler ya. Hayvan gibi ya. Arkadaşlar atım... Bir dakika ne durumdayım? Abi.
Arkadaşlar şu an moralim var o kadar bozuldu ki. Oğlum var ya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Hep sizin yüzünüzden atım öldü. Hep sizin yüzünüzden atım öldü lan. Gel lan buraya. Sen ağzını burnun oğlum. Vur işte. Bak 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 oğlum. Abi kapı abi. Hareket edemiyorum ya. Oğlum var ya siz benim bilgisayarda oynamadığıma dua edin var ya. Arkadaşlar. Atımız öldü ya. Vallahi atımız öldü arkadaşlar. Var ya bunlar var ya benim bilgisayarda oynamadığıma dua etsin. Bilgisayarda oynasam var ya ben bunları ağlatırım abi, ağlatırım. Ya abi orada nasıl girdim çıktım ya. Tam çıktım derken ya abi bir git ya. Atım öldü arkadaşlar. Kötü oldu valla şu an var ya Minecraft hiç oynayasım kalmadı ya valla. Zırhım da delindi zaten. Zırhı geç abi. Zırhı bir şekilde hal ananı. Ay böyle işin ağzına tüküreyim. Ya arkadaşlar Minecraft hiç de çekesim kalmadı ya. Valla. Var ya sırf var ya. Sezon 2'ye başlamak istedim diye. Neyse. Of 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 Allah'ım her şeyimi bir videoda her abi koş. Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım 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 sağ sokayım senin. Tövbe tövbe dokunmatiğine de şeyine de. Vallahi arkadaşlar. Yok abi sezon 2 bitirdiğim gibi Minecraft videosu çekmem. Arkadaşlar sezon 2 bitirdim mi Minecraft videosu unutun. Bu telefonda, bilgisayarda unutmayın tabii bilgisayar. Abi lamalar ışınlanıyor. Zaten ben bu telefonda Minecraft'ı hiç çekesim yok arkadaşlar. Hiç çekmeyi sevmiyorum abi. Minecraft, telefonda oyun mu oynanır abi? Minecraft mı oynanır telefonda? Minecraft dediğim bilgisayar. Neyse arkadaşlar artık. Ama güzel savaştık. Atamızı güzel savaştık. Şimdi iyi yanlarını söyleyeyim arkadaşlar. Zaten videomuzun da sonuna geliyoruz. Güzeldi ama güzel savaştık. Altın zırh mı düşmüş bir tane? Altın zırh çöp ki abi ya. Altın zırhı biraz daha güçlendirseler var ya cillop olur, cillop cillop. Ama şey yapmıyorlar. Güçlendirmiyorlar abi ya. Benim yapabileceğim bir şey yok abi. Adamlar ne? Adamlar yapmıyor, uğraşmıyor yani. Tamam arkadaşlar o zaman bunları koyduğumuza göre o zaman bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar bu videomuzu atımızla savaştık. Aslında niyet maden ama savaşmaya kısmet oldu. Atımız öldü ama gerçekten güzel bir şekilde savaştık. Atımızın eğeri de Atımızın eğeri nerede abi, atımızın eğeri? Ya eğer orada kaldıysa sıkıntı yok. Ha, eğeri tam burada. Atımızın eğeri de burada arkadaşlar. Artık bunu başka bir ata vereceğiz. Artık başka bir o at bulup o atımızı şey yapacağız. Belki hayırlısı böyle daha arkadaşlar. Daha güzel bir at buluruz. Daha fazla can olan bir at buluruz. Daha güzel olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like yapıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.